Merhaba arkadaşlar. Size şu akvaryumu tanıtmak istiyorum. Görselliğinden, çalışma sisteminden ve bakım aralığından vesaire biraz bahsetmek istiyorum. Akvaryumun ölçüsü 230, 60, 80, 85 gibi bir şeydi. Tam net hatırlayamadım. 19 milim camı var. Alt sumplu. Sumpu gayet büyük. Sumpunun baya büyük olmasındaki amacı dinlenmiş suyun suyumuzun fazla olması. Bu akvaryumun çalışma sisteminde, sampında bayağı epey bir malzeme kullandık. Sera suparakslar, purigenler, yani hepsi fazla fazla konulmuştur. Yani normalde 100 litreye bir paket gibi düşünülse bile ondan daha fazla var içinde. Akvaryumun totalde çevirdiği su 1700 litre, 1800 litre civarında. Alttaki malzemeleri 25 litre vesaire gibi, yani bayağı bir fazla malzemeler var. Onun artısını ne olarak görüyoruz? Malawi tankımız, 200 tane balık var burada. Görsel amaçlı kullanıyoruz onu burada. Şu akvaryumun su değişim ve bakım aralığı yılda 3 kere. Yılda 3 kere. Yani 4 ay kadar bu şekilde berrak bir suyla kalabiliyor. Vatoz var, yosun önleniyor. Aydınlatmasında 10 tane çubuk led var. Mavi, beyaz, kırmızı şeklinde. Kumumuz normal kum, kayalarımız değişik böyle siyah kaya ağırlıklı yaptık onu. Bu şekilde bir akvaryum. Böyle bir akvaryumun benim için en önemli olayı su fazla, litre fazla, yüksek, büyük, bakımı zor vesaire vesaire. Alt sampının yeteri kadar malzemelerinin fazla olması ve bakım aralığı 4 ay kadar dayanabilmesi. Çok güzel. Yılda 3 kere bakım yapıp böyle bir keyfi yaşayabiliyor. Arkadaşlar bunları da yapıştırarak yapıyoruz. Mos kullanabileceğiniz, köklere dekor yapabileceğiniz. Bunların hepsi işlemli. Değişik değişik şekillerde kökler falan da oluyor bizde. Teşekkür.